Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz ama arkadaşımla ve Chicken S M P'de. Amacımız para kazanmak ve oyunda hala lag var. Neyse evet. Kan- kanka bana bir sürü kapı yapabilir misin? Kapı.
Kapı yapayım.
Evet. Suyun altına gireceğim çünkü.
Kanka üç tane yaptım.
Üç tane çok fazla. Kanka. Benim hala oyun donuyor bu arada kanka. Yukarı çık, yukarı, yukarı, yukarı. Yukarı çıkamıyorum. Çık, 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 çık. Heh. Şunları toplayalım. Kanka, ee, nasıl yapıyorduk? Bir saniye. Ee, bir, bizim acilen kömür veya ışık yayan herhangi bir şey yapmamız lazım. Ee, nasıl yapılıyordu ama hiçbir fikrim yok.
Kanka kömür lazım.
Evet, kömür lazım ama işte bizde de kömür yok. Bir dakika kanka. Bir saniye. Geldim evet. Bir, bir dakikalığına gitmiştim. Kanka bizim acilen kömür bulmamız lazım etrafı aydınlatmak için. Sen neredesin?
Ben bir dakika. Geldim. Geldim kanka, buradayım.
Tamam tamam kanka tamam.
Sen ama ışınlanarak gidiyorsun şu anda. Işınlanıyorsun.
Evet bende de öyle ya. Biraz şey oldu. Sunucu niyeyse patlıyor şu an. Çok fena kasıyor şu an sunucu. Ama chat hala güzel gidiyor yani. Kanka ne yapalım sana söyleyeyim mi? Suyun altına inip bir sürü... Ben de kanka ben meşale yapabiliyorum.
Hayır. Kanka gelsene, sana bir şey yapacağım.
Kanka gel. Şu an ışık var mı etrafta? Kanka.
Efendim.
Şu an ya şu an buralar aydınlık mı?
Değil.
Tamam bekle sen bir tane meşale atayım. Al. Hadi suyun altına iniyoruz. Hazır mısın?
Gelsene. Hazırım.
Hadi bakalım. Bu arada chat çok fazla şey yapıyor. Kanka suyun altındaki bütün yosunları kır. Benim yanıma niye geliyorsun? Bütün yosunları kır. Ben bir chat'i e, nasıldı? İstatistikler. Yok. Seçenekler. Heh. Sohbet ayarları. Chat'in boyutunu küçülteceğim. Şöyle on üç yeterli olur. Abi şuraları falan bir kıralım. Olabildiğince. Kanka olabildiğince uzun yosunları kır, tamam mı?
Tamam. Ben alttan kırıyorum hepsini.
Yunus var. Yunus'un etkisini alalım bir.
Yunus'un etkisini alınca sınırsız nefes mi alabiliyoruz?
Hayır, hızlı yüzüyorsun. Evet ya, aklım, aklıma şey geliyor.
Ben kırayım aşağıdan, sen de al.
Evet, sen kır ben alayım. Red start yapacaklar ya. Abi yeter. Kanka neden lag olduğunu anladım sunucuda.
Çok fazla kişi girmiş oğlum.
Hayır kanka, sunucuyu sıfırdan başlatacaklar. Kanka sen aşağı in. K- alttan kır. Ben de o sırada to- üstten toplayayım.
Kanka şu anda sekiz yüz otuz yedi kişi oynuyor ya oyun. Sunucu yani.
Yani
Nasıl yani bug olmasın?
kan bence olmamalı. Zaten olmuyordu da. Evet ve artık on sekiz binimiz oldu kanka. Paraya pa- kanka yemeğe ihtiyacım var benim. Yemek lazım.
Benim de yok ki.
Hmm.
Benim de yok.
Bekle ben bize yemek alayım. Nasıl alınıyordu bir saniye. Ee, yok. Shop. Evet. Shop. Kanka bize bol bol yemek alıyorum, tamam mı?
Tamam.
Bir steak biftek alayım mı?
O tabii abi oğlum tabii ya.
Onayla dedim. Ve bir steak biftek geldi. Gel yanıma kanka.
At bana.
Ah.
Bana da. Birazdan koşamıyorum.
Al.
Kanka benim
Yeter. Bende de yirmi tane kaldı. Ne oldu kanka? Niye şaşırdın?
kırk tane biftek attı ben.
kırk tane mi attım?
Kanka gel o zaman.
Kanka sana kırk tane attıysan bana biraz versene. on tane ver.
Zenginim kanka. Kanka hepsini attım.
At bana, at bana. on tane at.
Attım on tane.
Gelmedi. Ha geldi tamam. otuz ne diyor oğlum? Ne diyor? Gel gel gidelim. <laughs> Kanka biraz daha kasalım. Sen kırdın mı alttan? Kırmamışsın.
Kırdım ben bayağı.
Kanka kırmamışsın hiç. Tamam sen topla. Tamam mı?
Tamam.
Kırarız zaten. Öldürürüz yani.
Yukarıya kapı gelecek. Geldi mi? Neredesin sen şu an kanka?
Şu anda ben yüzüyorum. Yunus gibi.
Kank başka T P R T P yapalım mı? Başka bir yere gidelim.
Yok ya, burası iyi.
Burası iyi mi? Okey. Ee, kanka hadi ben toplamaya başlayayım yavaş. Hadi yavaş yavaş toplayalım kanka.
Kanka bende iki tane, iki stack var. İki stack.
Tamam, onları birazdan bana at, tamam mı kanka?
Kanka şimdi e, satma komutu neydi? Ben de satacağım.
Ee, kanka hayır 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 hayır.
Satma komutu.
Sakın yapma, sakın yapma. Beni bekle, sana birazdan öğreteceğim.
Tamam.
Ama şu an olabildiğince fazla kır. Bu anlamıyorum. Bu yosunları niye bu kadar pahalıya alıyorlar ya?
Kanka ben aşağıdan kırıyorum atarım ben.
Tamam, ben de şu an dolaşıyorum. Toplayabildiğim kadarını topluyorum ben de. Nerede kank? Sen neredesin şu an? Kırdıklarını kırdıklarını göremiyorum da ben.
Denizin altındayım ben. Şimdi çıkacağım ben.
Tamam, ben de yukarı çıkayım. Yavaştan toplamaya başlayalım. Bu arada galiba ben de üç dört stack falan oldu. Gel çıkalım artık. Abi gel yanıma kanka. Satı. Aa kanka sen balık tutsana.
Ha yapsana bir tane.
Ee, üç tane ip var. <gasps> Kanka deri var mı deri?
Değil mi? Yok.
Sen bir deri topla biraz. Ben de o sıra... Bu arada bana bütün yosunları at kanka. Hepsini satacağım. Ya, bu kadar.
Evet.
Tamam.
İki stack.
Gönder. Şimdi hazır mıyız arkadaşlar? Birazdan çok zengin olacağız. Hop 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 hop. Hazırsak ve kaç para? Uuu kanka yirmi üç bin paramız oldu. yirmi üç bin.
Kanka nasıl satıl satılıyor ya? Bana da öğretsene.
Kanka chat'e slash
Slash.
sipariş.
Tamam. Sipariş ne?
Sipariş, evet. Sonra orada yosun olacak. Yosun.
Bana attıklarından var ya, onlardan olacak. Var mı?
Evet var. Aa, evet evet. Tamam kanka, ben anladım nasıl satacağımı.
Sonra onların üstüne tıklıyorsun. Yosunu oraya koyuyorsun.
He tamam.
Basit yani mantık. Ama burada yosun kalmadı. Gel artık gidelim. Bütün doğayı sömürdük. Gel yanıma, nereye gittin?
Hadi kanka gidelim ormanın derinliklerine. Dın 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 dın.
R T P yapalım mı?
Yok ya. Gel şu madene inek mi?
Madene. Kanka birazdan e, elmas set alacağım kendime. Hazır mısın?
Bana alsana.
Ee, elmas kazma alırım.
Yeterse.
Kanka aşağı atlayayım mı bu? Ya ne yapıyorsun? Ne diyorsun?
Bir şey yok mu ya? Ya kanka bir şey değil mi?
Kanka iki yüz bin paraya ihtiyacımız var. Bekle. Netherite set. Ama iki yüz bin. iki yüz bin. Daha fazla iki yüz bin. Kanka on beş bin. Kanka on beş bine koruma bir. E, yok kötüymüş. E, oğlum. Sıla. İhale. İhale diyorum abi. Ee, müzayede filtre. Kanka netherite kazma. Uf, çok pahalılar. doksan dokuz bin. Kanka yüz bin para biriktirmemiz lazım.
Kanka bize elmas kazma yeter.
Kanka, kanka, kanka bir şey diyeceğim. Acilen sana bir şey demem lazım. Kanka ne yapmamız lazım sana söyleyeyim mi?
Yapamaz.
Acilen bir elli bin para biriktirmemiz lazım. Gel hemen aşağı inelim, elli bin biriktirelim.
Kırık taş satsak ne kadar gelir ya?
Bir dene, bir, bir iki tane kas. Onları pişirip satsak kırık taşı.
Bakır satsak.
Bakır. Kanka bakırları topla. O bakır.
Kanka ben çok...
Ne oluyor? Ne oluyor lan?
Kanka ben atlamasam ya.
Kanka ne oluyor? Öleceğim kanka ben.
Ne oldu?
Oyun çok fena donuyordu. Işınlanarak aşağı düştüm.
Bu maden nedir?
Kanka ben de şu anda...
Kanka ben madene iniyorum. Sen yukarıdan toplayabildiğin kadar yemek, bakır. Odur budur topla, tamam mı? Bu arada bize demir kazma lazım. Bunu yap.
Oha kanka ben seni görüyorum şu anda, gel.
Birazdan yukarı çıkacağım ben. Kanka buradan çekil. Buradan çekil. Hazır mısın? Şunları kıracağım. Çekil çekil çekil. Neredesin? Heh. Hadi gel yukarı. Demir. Kanka ben demir topluyorum. Haberin olsun. Sen de bakır topla. Bakır set yaparız.
Bakır set var mı ki bunda?
Var.
Bakır set değil de bakır alet lazım.
Bakır set ve bakır alet yapı. Elmas buldum.
Kesin.
Yemin ederim elmas buldum. İnanma. Kanka inanma. İnanma. Birazdan birazdan elimde elimde yanına elmasla geldiğim zaman göreceksin bak. <laughs> Sen inanma. Ya bir dur.
En fazla inandırırım.
Bak görecek. Gör, gör kanka. Göreceksin. Acaba kaç tane var burada?
Ben buradan gelen suyu kapatayım mı?
Ne?
Ben buradan yukarıdan gelen suyu kapatayım mı?
Hayır hayır. Oğlum bir tane elmas bulmuşum lan. Sadece bir tane elmas bulabilmişim. Neyse yapacak bir şey yok. Üç tane şey pişsin hemen elması alıp gidelim. Elmas kazma yapacağım. Ama biraz daha elmasa ihtiyacımız var. Hazır mısın? Birazdan elmaslar başarımıyla yanına geleceğim. Elimde elmasla. İnanmadın, göreceksin kardeşim. Ne kadar çok uğraştırdı ya. Bir tane demir kazma yapmaya çalışalım. Heh, hazır mısın? Alıyorum elması.
Hazırım.
Aldım. Gel aşağı göstereyim sana elması.
Aşırı yenemem ben şu anda.
Niye, ne yapıyorsun?
Hiç bakır kazıyor.
Ha bakır kasıyorsun, okey kas. Bu arada ben de yemek pişiriyorum aşağıda.
Kanka ama sen bakır bal sen bakır eşyalar yapamayabilirsin.
Ben bir yirmi bir nokta beş girdim.
Ben bir yirmi bir nokta on girdim.
Ha. Kanka bence yaparız ya.
Yani yapamazsın. Ama ben yapıp sana verebilirim.
Tamam o zaman ben de sana atalım bakırları.
Evet mantıklı ama bakırları önce pişirmen lazım.
Pişiririz, o kolay iş.
Sen neredesin şu an? Ben yukarı çıktım.
Kanka ben istiyorum.
Evet ben de geliyorum şu an, görmüşsündür.
Böyle suyu kapatayım mı? Ha, gördüm senin ismini.
Kapatma. Kapatma. Oğlum ben buradan nasıl çıkacağım? Hayır öldüm. Kanka eşyalarımı al, eşyalarımı al. Kanka hızlı ol, eşyalarımı al.
Tamam aldım.
Tamam sana ışınlanacağım. Hazır mısın?
Kanka dur, hepsini alacağım dur. Belki de ben sana ışınlanırım.
Hayır hayır ben benim sana ışınlanmam lazım, bekle.
Bak alıp ben de elmas almışsın ha. Kanka bunlar ne? Boş boş eşyalar.
Ben de birisi bana set